İskoçya'dan bir dahi. Adam Smith. Herkese merhaba. Bugün sizlere ekonomi dünyasının süperstarını, adeta Einstein'ını anlatacağım. Adam Smith, ekonomi biliminin babası olarak bilinir. Onun fikirleri, modern ekonominin temellerini atmıştır. İskoçya'nın şirin Kirkcaldy kasabasında doğmuş ve dünyayı değiştirecek fikirlere imza atmış. Küçük bir kasabada büyümesine rağmen büyük düşünceleri vardı. Kimden mi bahsediyorum? Tabii ki Adam Smith'ten. Onun hayatı ve çalışmaları ekonomi dünyasında devrim yarattı. 1723 doğumlu, çok zeki bir adammış. Genç yaşta bile farklı düşünme yeteneğiyle dikkat çekmiş. Glasgow Üniversitesi'nde felsefe okumuş ama gönlü hep ekonomide kalmış. Felsefe eğitimi, onun ekonomik teorilerini geliştirmesinde büyük rol oynamış. İnsanların nasıl para kazandığını, harcadığını, ticaret yaptığını anlamak istemiş. Bu merak, onu ekonomi biliminin öncüsü yapmış. O zamanlar ekonomi pek popüler bir konu değilmiş ama Smith, ekonomiyi hem kolay anlaşılır hem de çok ilginç hale getirmeyi başarmış. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Onun görünmez el teorisi, piyasa ekonomisinin temel taşlarından biri olmuştur. Smith'in en ünlü fikri, görünmez el teorisi. Korkmayın, sihirbazlıktan bahsetmiyoruz. Bu teori, ekonominin temel taşlarından biridir. Bu teoriye göre, herkes kendi çıkarı için çalışınca, toplum da bundan fayda sağlıyor. Yani bireylerin kişisel çıkarları, toplumsal faydaya dönüşüyor. Nasıl yani? Şöyle düşünün. Bir fırıncı ekmek yapıp satarak para kazanmak ister, değil mi? Fırıncı, en iyi ekmeği yapmaya çalışır. Çünkü daha fazla müşteri çekmek ister. Aynı şekilde bir çiftçi de ürünlerini satıp para kazanmak ister. Çiftçi, en kaliteli ürünleri yetiştirmeye çalışır. Çünkü daha yüksek fiyatlara satmak ister. İkisi de sadece kendini düşünüyor gibi görünse de, aslında toplumun ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Fırıncı ve çiftçi, kendi çıkarları için çalışırken toplumun da ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Fırıncı ekmek, çiftçi de ürünlerini satarak insanların karnını doyuruyor. Bu şekilde herkesin faydalandığı bir sistem oluşuyor. İşte bu düzeni sağlayan görünmez bir el varmış gibi. Bu el, bireylerin kendi çıkarları peşinde koşarken topluma fayda sağlamalarını sağlıyor. Kafanız mı karıştı? Merak etmeyin, günlük hayattan örneklerle açıklayalım. Bu teoriyi anlamak için modern dünyadan da örnekler verebiliriz. Diyelim ki canınız çok güzel bir börek çekti. Hemen mahalledeki fırına gidiyorsunuz. Fırının önünden geçerken burnunuza gelen o mis gibi kokular sizi içeri çekiyor. İçeri girip, tezgahın arkasındaki fırıncıdan sıcacık böreğinizi alıyorsunuz. O an, o lezzetli böreğin kokusu tüm yorgunluğunuzu alıp götürüyor. Fırıncı sizin börek isteğinizi karşılayarak para kazanıyor. Siz de bu lezzetli böreği alarak hem karnınızı doyuruyorsunuz, hem de keyifli bir an yaşıyorsunuz. Siz de lezzetli bir böreğe kavuşuyorsunuz. Bu basit alışveriş aslında çok daha büyük bir sistemin parçası. Herkes mutlu.
Peki, bu böreğin malzemeleri nereden geldi? Un, yağ, peynir gibi temel malzemeler nasıl temin ediliyor? Un, yağ, peynir. Bu malzemeler çiftçilerin ve üreticilerin emeğiyle ortaya çıkıyor. İşte bunları da çiftçiler, üreticiler sağlıyor. Onlar da tarlalarında çalışarak, hayvanlarını besleyerek bu ürünleri üretiyorlar. Onlar da kendi ürünlerini satarak para kazanıyorlar. Bu döngü, herkesin birbirine bağlı olduğu bir sistem yaratıyor. Görünmez el burada da iş başında. Herkes kendi çıkarını düşünürken aslında topluma da katkı sağlıyor. Siz sadece böreğin tadını çıkarırken aslında büyük ve karmaşık bir ekonomik sistemin bir parçası oluyorsunuz. Bu sistem, herkesin ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı oluyor. İşte Adam Smith'in dehası burada yatıyor. O, bu karmaşık ekonomik ilişkileri herkesin anlayabileceği şekilde anlatabilmeyi başardı. Karmaşık ekonomik ilişkileri herkesin anlayabileceği şekilde anlatabilmesi, onun teorilerinin bugün bile geçerli olmasını sağlıyor. Adam Smith'in en ünlü eseri, Ulusların Zenginliği kitabı. Bu kitap tam bir ekonomi klasiği. 1776 yılında yayınlanan kitap, o dönemde herkesin inandığı ekonomik fikirlere adeta savaş açmış. O zamanlar devletlerin ekonomiye karışması çok normalmiş. Ama Smith, devletin ekonomiye karışmaması gerektiğini savunmuş. Ona göre serbest piyasa kendi kendini yönetebilir ve herkes için en iyi sonucu üretebilirdi. Devam edelim mi? Tabii ki. 5. Bölüm, Serbest Piyasa ve Zenginlik, Smith'in Formülü. Smith'e göre, rekabet serbest piyasayı canlı tutan en önemli şeymiş. Rekabet sayesinde fiyatlar düşer, ürünlerin kalitesi artar ve tüketici kazanır. Devlet karışınca ise rekabet bozulur ve ekonomi zarar görür. Ulusların Zenginliği kitabı, o dönemde tam bir devrim niteliğindeymiş. Kitaptaki fikirler, kapitalizmin temelini oluşturmuş ve dünya ekonomisini çok etkilemiş. Bugün bile, Smith'in fikirleri ekonomi politikalarını şekillendirmeye devam ediyor. Peki, Adam Smith'in fikirleri bugün hala geçerli mi? 6. Bölüm, Adam Smith bugün, mirası hala yaşıyor. Günümüzde sınırların kalktığı, ülkelerin birbirine daha yakın olduğu bu dönemde, Adam Smith'in fikirleri her zamankinden daha önemli hale geldi. Serbest ticaret, rekabet, açık ekonomiler. Bunların hepsi Smith'in savunduğu prensipler. Elbette, Smith'in yaşadığı dönemden bu yana dünya çok değişti. Ama temel ekonomik prensipler hala geçerliliğini koruyor. İnsanlar hala kendi çıkarları için çalışıyor. Rekabet hala ekonomiyi canlı tutuyor ve serbest piyasa hala en etkili ekonomik sistem olarak kabul ediliyor. Peki ya küresel ekonomi?
7. Bölüm, Küresel Ekonomi ve Smith'in Öğretileri. Küreselleşen dünyada, ülkeler arasındaki ekonomik ilişkiler giderek karmaşıklaşıyor. Ama Smith'in öğretileri, bu karmaşık ilişkileri anlamamıza yardımcı olabilir. Serbest ticaretin önemi, rekabetin faydaları, devletin rolü. Bunlar hala güncelliğini koruyan konular. Elbette küreselleşmenin getirdiği bazı sorunlar da var. Gelir eşitsizliği, çevre kirliliği gibi. Ama bu sorunları çözmek için Smith'in fikirlerinden de faydalanabiliriz. Örneğin, serbest piyasa mekanizmalarını kullanarak çevre kirliliğini azaltabilir veya gelir dağılımını daha adil hale getirebiliriz. Sonuç olarak, 8. Bölüm, Geleceğe İlham. Teşekkürler Smith. Adam Smith, ekonomi biliminin babası olarak kabul edilir. Onun fikirleri dünya ekonomisini derinden etkilemiş ve günümüzde hala geçerliliğini korumuştur. Serbest piyasa, rekabet, görünmez el. Bunlar Smith'in bize miras bıraktığı kavramlar. Ekonomiyi anlamak için Adam Smith'i okumak şart. Kitapları biraz kalın olabilir ama, emin olun, okumaya değer. Teşekkürler Smith.